Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte Mert Ramazan Demir'in setten yeni görüntüleri geliyor, gelmekte arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlıyorum arkadaşlar. Mert Ramazan Demir hayranlarının hepsini kanalıma bekliyorum. Diziyle alakalı tüm sorularını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yorumlarınız varsa, bölümle ilgili sorularınız varsa hepsini yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kamera arkası bölüm ardından sonra fragman gelirse zaten fragman görüntülerini de sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.